Merhabalar, bugün sizlerle çok lezzetli ve pratik bir yapımı olan beyaz lahana salatası yapacağız. Bunun için önce malzemelerimize bakalım. 300 gram kadar lahana. Bunun için orta boy bir lahananın çeyreği yeterli olacaktır. 2 adet havuç, 3 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı mayonez, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı limon suyu, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı karabiber. Evet, şimdi yapımına lahanaları ince ince doğrayarak başlıyoruz. Havuçlarımızı da rendeleyip lahanaları almış olduğumuz kabın üzerine ilave ediyoruz. Şimdi bütün malzemeleri ekleyip karıştırıyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.